Evet değerli izleyicilerimiz, protez saç uygulamasını sizlere anlatacağım. Protez saçın ölçüleri nasıl alınır, uygulaması nasıl yapılır? Protez saçımızın ölçüsü nasıl alınır? İlk önce saçımızın dökülen yerlerini görüyorsunuz. Ok işaretiyle belirttim. Mezura yardımıyla alnımızın en üst kısmından, çizgisinden itibaren açık alana doğru 1 santim aşağısına kadar ölçüyü alıyoruz. Ve üst tarafın açığını ölçmek için iki kulak arası dökülen saçımızın birer santim aşağısından ölçüsünü alıyoruz. Evet. Protez saçımızın nasıl uygularız? Yapışkanları etrafına nasıl yapıştırırız? Ben size şimdi onu göstereceğim. Görüyorsunuz. Silikonlu ve fileli yerimiz var. Kapat. Evet. Protez saçımızı etiketlerimizi yapıştırıyoruz. Evet, protez saçımızı kafamıza uyguluyoruz. Alnımızın en üst çizgisinden başlayarak yavaş yavaş gerdirmemiz gerekiyor. Saçın iyicene oturması için. Evet, protez saçımızı bir süre baskı yapmamız gerekiyor. Saçın iyicene oturması için bastırıyoruz. Evet, şöyle düzelteyim. Evet, görüyorsunuz. Ne kadar şık oldu. Kapat.
Evet arkadaşlar, protez saçımızı başarıyla tamamladık. Zarif ve güzel bir saçımız oldu. Protez saç kullanacak arkadaşlarımız bana Instagram adresimden ulaşabilirler. YouTube'umuzu takip edebilirsiniz. Eğer aklınıza takılan sorular olursa cevaplayabilirim. İyi günler.